Günaydın. Evet, dün sabah Judith'le e, ilk kapımızdan, zaman kapısından ilk adımınızı attınız. Bugün e, sizinle birazcık daha zaman kapısından geçtik. Birazcık daha yol alalım istiyorum beraber. Zamanı çok düşünüyorum bu aralar. E, o sürekli şekle sokmaya çalıştığımız, hepimizin orasından burasından ittirdiği, çekiştirdiği zaman, ajandalarımızdaki küçük alanlara, küçük kutulara sokmaya, sığdırmaya çalıştığımız zaman, kendi arzularımız, kendi isteklerimizle e, dizginlemeye çalıştığımız, bazen genişletmeye, bazen daraltmaya, bazen durdurmaya, bazen hızlandırmaya çalıştığımız zaman, kontrol edebileceğimize inandığımız zamandan bahsetmek istiyorum. Ay bu sene bahar da çok erken geldi. Kış da hiç gelmedi bu sene diyerek bizim arzularımız ve beklentilerimizle hareket etmesi gerektiğine inandığımız bir şey zaman. Ve e, asla özgür bırakmadığımız bir şey, bırakamadığımız. Ve ben geçen gün e, pencerenin önünde oturup da dışarı şöyle bakarken, tabii her yer sessiz ve akış var penceremin dışında. Düşündüm de zaman herhalde hepimizden çok fena sıkıldı dedim. Yani hepimizin çekiştirmesinden, itiştirmesinden aynı anda hepimizin konuşuyor. Birimizin kısalt şunu demesinden, birimizin uzat bunu demesinden, daha çok zaman olsun, zaman dursun. Bütün bu taleplerden o kadar çok sıkıldı ki. Ve of dedi, kapıyı kapattı. Bizi içeride, kendisini de dışarıda bıraktı diye düşünüyorum. Ve e, o şu anda dışarıda devam ediyor. Ve biz içeride kalınca fark ettik ki devam ediyor zaman dışarıda. Çünkü güneş doğuyor, güneş batıyor. Ay doğuyor, bazen küçülüyor, bazen büyüyor. Ee, akşam oluyor, sabah oluyor. Devinim ve dönüşüm devam ediyor dışarıda. Bahar gümbür gümbür geliyor. Ağaçlar hala açıyor. Hiçbirisinin e, şu anda Durma gibi bir durumu yok yani o hayat devam ediyor dışarıda. Bize ne oldu? Biz e, izleyici konumuna geçtik. Gözlemlemek zorunda kalıyoruz. Pencerelerden dışarıyı izleyebiliyoruz. Hani şanslıysak, balkonumuz varsa kıyısından köşesinden e, bir temiz hava solumak, baharı biraz yaşamak gibi bir şansımız var ya da bir pencere önünde. Ama neticede biz evlerimize e, kapandık. Ve şunu düşündüm, yani bu bahar geldiğinde normalde bütün bu eve kapanmadan önceki dönemde ay hava çok güzel gidip bir kafede oturayım duygum olurdu benim. Eminim sizin de oluyordu. Çünkü kafeler doluydu. Ve acı gelen şu, o zaman kafeye gidiyorduk ve ben de bunu çok yaptım. Hala da yapardım herhalde bu olmasaydı. O kafeye gidip temiz hava ve beni dışarıya çağıran bahara odaklanmaktansa cep telefonuma, bilgisayarıma, yapılması gereken işlerime odaklanıyordum. Yapılacak, yetiştirilecek şeyler olduğunu biliyordum ve onları yapmaya çalışıyordum. Ve neyi kaçırıyordum? Ağaçta açmak üzere olan bir tomurcuğa bakmayı kaçırıyordum. Ha ne oluyor? Ee, Moda'da yaşıyorum. Burası çok yeşil ve güzel. Dönüp bakıyordum. Ay ne güzel açmış ağaçlar diyordum. Ama durup bir ağaca bakmıyordum. İhtiyaç duymuyordum. Gereksiz geliyordu. Yapılacak başka şeyler vardı. Ve şimdi ilk defa pencerede otururken ve dışarı bakarken biraz daha uzun bakıyorum. Biraz daha farkına varıyorum. Ee, şehirde yaşa- yaşıyorsanız binaların arasından gökyüzüne arada bir ben bakardım ama yeterince bakmıyordum. Ne kadar sık acaba başımızı kaldırıp gökyüzüne baktık? Ne kadar çok koşturmanın içinde bu sesi, bu kuş sesini kaçırdık. Ee, denizin, denize bakıyorum şimdi ve her gün ne kadar farklı bir renge girdiğini, e, dalgasına, e, sahilden vuran, deniz kıyıya vuran o sese, belki de sessizlik olduğu için ilk defa odaklanabiliyorum.
Ve biz içeriye kapandığımızda, tabii ki o dışarıya açılan kapılar kapanınca biz içeride, içerideki kapılara bakmak zorunda kaldık. Ve bunu biraz kendi bahçemize bakmayı benzetiyorum. Bahçe metaforunu çok seviyorum. Çünkü bahçe bir şey ektiğin, biçtiğin, ilgilendiğin ve büyüttüğün yerdir. Biz bahçemize şimdi ilk defa bakıyoruz. Ve bahçenizde ne olmuş? Biz bugüne kadar bahçede ne yetiştirmişiz, neleri büyütmüşüz? Yaban otlarını görüyor muyuz? İlgilenmediğimiz, daha az bakım verdiğimiz, daha az suladığımız neler var? Neler büyütmüşüz, neler beslemişiz ve hangisi aslında işimize yarıyordu? Fonksiyonel bir bahçe mi yaptık? Ya da bugüne kadar başkaları görsün ve bizi beğensin diye süslediğimiz bir bahçede miyiz? Evinizde ne oluyor şu anda? Zaman durduğunda ve sadece o kapalı alanın içinde zamana akıtmaya başladığımızda ne değişiyor? Bunları çok düşündüm. Ee, mesela bizim evde e, ben çok dışarıdan birisi gelir görür derdi olan bir insan değilim. Çok da misafir gelmez benim evime. Ama fark etmeden e, dışarıdan nasıl göründüğü ya da görüntüsüne dikkat ettiğimi fark ediyorum evin. Çünkü şu anda e, aslında hiç koymayacağım uzatma kabloları var. O uzatma kabloları e, oturduğum yerde rahatlıkla telefonumu şarj edeyim diye artık ulu orta durabiliyor. Bunu daha önceden yapmazdım. Bazı yiyeceklerimi, bazı kullandığım, mutfakta kullandığım şeyleri tezgahta bırakmaya başladım. Çünkü onları ertesi gün ya da iki saat sonra yine kullanacağımı biliyorum. Benim evim daha fonksiyonel bir eve dönüşmeye başladı. Ve bahçemin şekli değişiyor. Sizinkine ne oluyor onu çok merak ediyorum. Bir de o ajandalara sığdırdığımız, kutuların içine koyduğumuz zaman dilimleri. Bir gecede hepsi silindi.
İlk olarak panikle, belki de e, alışkanlıkla döndük ve onları başka şeylerle, yeni formatımızda, yeni hayat düzenimizde yine doldurmaya çalıştık. Instagram, Facebook, canlı yayınlar, bir sürü şeyle, house partilerle doldurduk. Ama şimdi yavaş yavaş onlar da bir evrede geçiriyor ve onlar da dönüşüyor. Belki daha sık içimizde kaldığımız, belki daha sık kitap okumaya başladığımız, bilmiyorum sizin evinizde ne oluyor. Ama benim evimde yavaş yavaş kendimle kaldığım alanın tadını çıkartmaya başlıyorum. Ve penceremden baktığımda, ki artık her gün daha sık yapıyorum bunu. Penceremden baktığımda ya da bu balkonda oturduğumda çok net bir şey görüyorum. Ee, biz olsak da olmasak da doğa dönüşümünü, devinimini devam ettiriyor. Ve o zaman anlıyorum ki zaman işlevsiz kalmadı. Ee, zaman özgürleşti. Ait olduğu sisteme geri döndü. Bizim yaptırımlarımızdan, çekiştirmelerimizden kurtuldu. Ve ben onu şu anda sokaklarda, elli ceplerinde keyifle boş sokaklarda yürüdüğünü hayal ediyorum. Ee, özgürlüğün tadını çıkarttığını düşünüyorum. İsimsiz, tanımsız, adının zaman olmadığı bir dönem yaşıyor şu anda. Çünkü o doğadaki o dönüşüm ve devinim sisteminin bir parçası olarak sadece var olması gerekiyor. Her şey akışta olması gerektiği gibi, olması gerektiği zamanda gerçekleşiyor. Ve o yüzden de size bu, bu düşüncemi takip eden, bana heyecan veren küçük bir çalışma hazırladım. Ama önce bir ön çalışma olarak şunları düşünmenizi istiyorum. Belki günlüğünüze not edebilirsiniz bunları. Evinizde şu anda ne oluyor? Değişen sistem ne? Bahçenizde neler var? Bahçeye baktığınız zaman ne var o bahçede? Neyi büyütmüşsünüz? Neyi ilgi göstermemişsiniz? Fonksiyonel mi, süslü bir bahçeniz mi var? Hangisini istiyorsunuz? Ne size iyi geliyor? Ve şu anda bir imkanınız var. Onu nasıl dönüştürmek istiyorsunuz? Ya da öyle kalsın mı istiyorsunuz? Ee, en sevdiğim, kendime sorduğum soru, hangi kıyafetlerinizi kaç gün üst üste giydiniz? En sevdiğiniz kıyafetler olabilirler mi? Ben mesela ilk zamanlar Ee, aynı kıyafetleri çok sık üst üste giydim ve tek tip kıyafet giyiyordum. Şimdilerde böyle bir buçuk ay falan geçti. Şimdilerde kendim için süslenmeye ve ilk defa kendim için süslenmeyi deneyimliyorum. Bu birçok kadında tanıdığım bir şeydi ama kend-, bende yoktu. Ve şimdi ben kendi kendim için süslenip iyi hissetmenin duygusunu yaşıyorum. Eee, ve bunları bir yazma, yazın günlüğünüze. Düşünün ne oluyor, ne yaşıyorum. Zaman ajandama sıkıştırdığım, tıkıştırdığım bütün o yapılacaklar. Onların, onlarla, onları bağlamak için kullandığım o küçük zaman kutucukları silindi. Hepsi silindikten sonra şimdi o zaman nereye gitti? Zaman nerede? Bunları bir ön çalışma gibi günlüğünüzde çalışın. Ama biz e, iki gün sonra sizinle tekrar buluşacağız. Yarın Judith'le berabersiniz. E, biz tekrar buluştuğumuzda sizden istediğim bir küçük çalışma var. Bir çocuk hikayesi, bir masal yazmanızı istiyorum. Ve masalda kahramanımız Zaman ilk defa özgürlüğüne kavuşmuş ve o özgürlüğün tadını çıkarıyor. Bunun ufak masalımsı, yani çok şık olmasına önem vermeyin, süslemeye, edebi bir eser çıkartmaya çalışmayın. Bir masalı bir çocuğa anlatıyorsunuz. Yattınız yatağa beraber. Bana bir zaman masalı anlat dedi. Ne yazardınız? Yazın o masalı ve iki gün sonra buluştuğumuzda onun üzerine birazcık daha konuşalım. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ee, yarın dediğim gibi Judith'le berabersiniz. Hepinize buradan sevgiler, sağlıklı günler diliyorum.